Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bit Legends oynuyoruz. Bu oyun RPG türünde bir oyun. Ama RPG değil. Biraz yani istediğin yerde böyle dokunarak dolaşabildiğin ama savaşma türü RPG olan bir oyun. Oyuna daha demin girdim. Daha demin. Ve dedim ki bu oyun çok güzel duruyor. Dedim neden size göstermeyeyim. Şu an her tarafa tıklıyorum. Ha, görev varmış. Ben bunu seçebiliyorum değil mi? Evet. Bu konuş hızı düşüyor daha fazla. Bu görev ne? Ha, go. Bunu diyor ki yükselt. Nasıl yükselteceğim? Aha, okey. Ha, yeterli parçam yok. Yeterli parçam yok. Disney'le Disney'de oldu mu? Evet. Teşekkürler. Şu an görevleri yapıyoruz. Ya bu oyunlar böyledir. Görevleri yapacaksın abi. Evet. Oyunu neden böyle bir Pokemon gibi dediğimi şimdi göreceksiniz. Alıştırmada bana bu karakterleri verdi otomatik olarak. Çünkü Pokemon gibi bazı adamlar bizi görüp bizi yanına çekiyor ve kavga ediyoruz. Yani orası Pokemon gibi. Ve skill'lere basarak saldırma oyunu. Uykuluyum. Sabahın 4'ünde. Ve video çekiyorum. Hepsi sizin için. Şaka şaka, sadece canım sıkıldı.
Bu ne? Aa, kalkan çıktı. Ekipleyelim. Ekipleyelim. Benim ana karakterim şu küçük olan. Ama bu karakteri öne aldığım için, daha doğrusu oyun öne aldırttığı için bu karakterle oynuyorum. Bunu birazcık arttırayım. Tamam. Çok hızlı oldu. Böylece böyle şey yani zevkli olmaz. Özelliklerin altında böyle bir tane bar var sarı. O bar kaç enerji harcadığını gösteriyor. Yani bizim altımızda da var karakterlerin. Mesela bunun 1,5 kalmış şu an kendi karakterimin. Ve öyle. Oyunda karakter birleştirme falan var yani. Onlar yani oyun bayağı zor bu konuda yani. Oyunu anlatamıyorum diye korkuyorum. <laughs> Mesela bunda şu üçüncü yeteneği attı. Aa, koyabilirim aslında. Üçüncü yeteneği attı. He, bunlardan aa bu cam basıyormuş. Anladım abi. Ha, öldürme. Ha, şunun üçüncü yeteneğini görmek istiyordum. Derken mis gibi. Pat sen de geber. O ne lan? Bunu tak. O düşükse takma. Kanka gel sen de bir vs tak. Orada konuşmalar geçti de hiç iplemedim. Ama yanına eleman almışsın. Ben hiç yanıma eleman alıyor muyum? Arkamdaki elemanları sayma. Onlar yokmuş gibi davranıyor. Tak. Bu blokladı lan. Çok güzel. Şimdi vur bir tane şöyle. Hop tak tak. Hop tak. Hop tak. Hop tak tak. Bu ölmüyor. Bu sanki de ölmüyor gibi. Ha. 18 27 6 18 21 21 8. Ölmüyor. Daha kaç milyar kere vuracağım.
Oley be. Bence biz bunu alalım. Her öldürdüğümüzde boss'u mu, bölüm sonu canavarı mı ne? Onu öldürdüğümüzde böyle bir tane şey seçenek karşımıza çıkıyor. Bu karakteri almak istiyor musun yoksa almak istemiyor musun? Şu an %100 olacak. Yani bu karakteri alıp kendi takımına katabilirsin diyor. O yüzden ben alacağım. Çünkü bu güçlü diyor. Böyle bazı bosslarda başka nereye gidelim? Şuraya. Bu arada oyun tıklayarak ilerliyor. Açtın açtın. Geldiğimiz yere değil mi cidden? Ha, buraya açtı. Yok. Ne yapacağım lan? Ben ev ışınlaması gerekmiyor. Lan ben ne anladım? Allah Allah. Puanlar gelmiş. Hıza verelim. Hız şeye yarıyor. Sıranın daha hızlı bize geçmesine yarıyor. Yani diyelim adam vurmadan biz vuruyoruz öyle. Sanırsam online bir oyun. Nereden anladım acaba? Abi bunu sen kitap mı istiyorsun? Aa bak buradan he. Ben tabii direkt Assassin seçtim. İki kılıçlı olduğu için. Ama şu an tek kılıçlı gözüküyor. Diyor ki kafasında öyle şeyler olan adama git diyor. Kafasında öyle şeyler olan adam nerede? Kafasında öyle şeyler olan adam. Kafasında öyle şeyler olan adam. Aa, sen nesin lan sen? Havalı bir şeye benziyorsun. Ha, füzyonlasak. Füzyonluyoruz.
Ekibimize bir şeyler karakter katabiliyoruz. Bunu kullanabiliyormuşuz. Nerede ben o adamı bulana kadar zamanlar geçecek, yıllar geçecek ama siz de benimle aynı acıyı paylaşacaksınız çünkü beni izliyorsunuz. Ha, görevlerim bitmiş. Alalım bunların hepsini. Tekstörü ne var? Baş var. Günlük diyor. Ha, günlük şeyler alırım. Ne oldu lan, ben neden buraya geldim? Arkadaşlar sekmesini buldum ama birine arkadaşlık mı atacağım? Mesela benim denediğim isimlerde şöyle bir isim vardı. Allah. Ben ilk bu ismi denemiştim. Ben illa bunu mu bulmam lazım? Ya o adam yok ki. Kolaysa sen bul o adam. Allah Allah Ya bu ne lan? Ya hepsi seviyeli bir şeyden sonra açılıyor. Aa, sonunda buldum. Ne yapacağım? Ben bir şey anlamadım. Arkadaşların sana aradığında adamı yardım etsin diyor. Neyse. O zaman bu bölümlük bu kadar. Oyunu bir alışma evresiydi. Sizin tepkilerinize göre devam edeceğim. Bay bay diyorum. Görüşürüz diyorum. Öpüyorum diyorum.